Tekrar merhaba herkese. Bu gürültü sorununu çözemedim ama kendi kendime dedim ki bu videoyu bugün atmazsam kesinlikle yani bu akşam rahat uyuyamam. Sizin için bütün bilgileri topladım ve küçük küçük bilgileri vermeye hazırım. İlk başta fiyatıyla başlayalım Hero'nun. Hero'muz daha önce de canlı yayında bahsetmiştim. yirmi dört bin savaş puanı olacak. Elmas almak isterseniz de dört yüz doksan dokuz elmas vermeniz gerekiyor. Tabii Hero'nun kostümü de tanıtıldığı için kostümle birlikte bir satışı olacak ilk çıktığı zaman da bu da daha öncekiler gibi yüzde otuz indirimle sizlere sunulacak. Bu küçük fiyat bilgisini de verdikten sonra daha önce de söylediğim gibi bu videoyu çekmekteki amacım benim aslında Hero'nun size skill'lerinden bahsetmekte. Cümleleri genelde Google Translate gibi çevirdiğim için artık böyle yarım yamalak ne kadar doğru ne kadar yanlış bir şekilde sizlere az da olsa bilgi vermek istiyorum Hero ile ilgili. Pasifiyle başlamak istiyorum. Pasifinde doğru anlayabildiysem, eğer gerçekten yanlışlarım varsa beni düzeltin. Ee, her temel saldırıda yetenek birikiyor. Bu beş tane yetenek biriktiği zaman düşmanı delici bir etkisi oluyor ve hedefin canına göre gerçek hasar veriyor. Bu hasar Hero'nun orman canavarlarına verdiği hasar da biraz düşüyor. Birinci yeteneğinde ise şöyle şeyde açıklamada light wheel demişler. Yani ışıklı tekerlek gibi bir şey, yani çark fırlatıyor Hero hedeflerine. Bu, bu hedefleri yol boyunca hem fiziksel hasar veriyor hem de onları yavaşlatıyor. Bir çeşit stun etkisi gibi bir şey olarak düşünebiliriz. İkinci yeteneğinde de rakibine doğru hareket ediyor ve rakibine bir işaret bırakıyor o ışıklı çark dediğimiz şeylerle. Ve işaretlediği düşmanlara birikmesi durumunda da iki adet çark gönderme gibi bir özelliği de var. Ultisine gelelim son olarak da çift kilitleme modu isminde bir özellik devreye giriyor ultisinde. Hareket hızını arttırıyor ve her temel saldırıyla birlikte iki tane çark serbest bırakıyor Hero. Tabi her temel saldırı minimal hasar veriyor karşısındaki düşmana ama bence oldukça etkili bir ultimate. Umarım video sizin için çok yararlı olmuştur. Gerçekten gürültü için hepinizden çok özür diliyorum. Ne kadar hızlı ve erken bitirebilirsem o kadar iyi olacağını düşündüğüm için bu kadar acele ettim ve bu gürültüye katlanarak bu videoyu çekmeye çalıştım. Yanlışım varsa hepinizden tekrar özür diliyorum. Belki çevirilerimde ya da bulduğum kaynaklarda bir hata olabilir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine böyle farklı bilgiler aldığım zaman sizlerle paylaşmaya devam edeceğim ve Hero geldiği anda gameplay videosunu da kanalımızda bulabileceksiniz. Bu nedenle abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.